Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Volkswagen Passat Comfortline iki bin on altı model. Berdan kardeşimizin aracı, mühendisin eksik bıraktığı orijinal özellikleri aracımıza açtık bilgisayarla arkadaşlar. Aracımızda olmayan özelliklerden Amerikan Park özelliğimiz olmuş oldu aracımızda. Arkadaşlar sıfır konumunda arka stopların gündüz ledleriyle beraber yanması, Amerikan Parklarla beraber yanması, arkadan çarpmaları önlemek için arkadaşlar yaptığımız özelliklerden bir diğer özelliğimiz kapı açılan tarafın sinyalinin yanması arkadaşlar. Yani dur geçme diye kapı açılıyor, açık uyarısı bu şekilde olmuş oluyor. Bir diğer tarafı da açayım ben. Hangi taraftan yolcu veya ön taraftan açayım hiç fark etmez. Açılan tarafın sinyalinin yanması arkadaşlar. Bu şekilde bir uyarımız olmuş oldu araçta. Bir sinyal dörtlü yak abi, daha güzel olur. Dörtlü yak. Stoplarla sinyallerin zıt yanması arkadaşlar. Aracımızda çok şahane oldu. Ee, güzel bir özelliklerden bir tanesi. Ön tarafta da arkadaşlar gündüz ledde sinyallerle sislerin birlikte zıt yanmasını da aracımıza eklediğimiz özelliklerden. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben dörtlü vererek yaptım ama sağa veya sola dönüşlerde tek yanar. Dörtlüyü dur bir tarafa ver abi. Onu da göstereyim. Bir tarafa sinyal ver. Diğer tarafa ver abi. Çok güzel bir özelliğimiz oldu. Bir diğer özelliğimiz durdu sinyali. Selektörde sislerin çakma özelliğimiz var. Çok güzel oldu. Bir diğer özelliğimiz araçta. Bir diğer özelliğimiz aracımız çalışıyor şu an. Ee, çocuğumuz veya eşimiz içinde otururken, araç çalışırken kapıyı kilitleyip arkadaşlar e, bakkala veya bir yere çıkıp geri dönene kadar aracınız çalışır ve aracınızın kapısı kilitli olur. Bu şekilde gelen kapıyı bu şekilde açamaz ve aracımız şu an çalışıyor. Göstereyim ben. Kapımız açılmaz. Kilit açmaya bastığımda kapılar açılır ve bu şekilde aracınıza biner devam edersiniz. Bir diğer özelliğimiz aracımızda sinyal sayısını beşe çıkarttık aracımızda da arkadaşlar. Sinyal ver abi. üç, dört, beş. Öyle değil. Dokunmatik sinyal yap abi. Bir kere dokun.
Sıfıra al, beş sefer sıfıra al, bir de sıfıra al. Far konumunu sıfıra al. Ha, sinyal ver, dokun, bir kere dokun. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar beş sefer, üç sefer olan sinyal sayısını beşe çıkarttık aracımızda da. Bunu kazandırmış olduk. Bir diğer özelliğimiz, bir diğer özelliğimiz aracımızı söndürdük. Araçtan indik. İkinci kilitte korna selamlama özelliğimiz olmuş oldu aracımızda. Arkadaşlar bir diğer özelliğimiz aracımızda alarm özelliğimiz var. Çok güzel bir özelliğimiz. Kapılarımı kilitledim ve araçtan uzaklaştım. Biri geldi maymuncukla kapıyı açtı veya cam kırarak açtığı anda direkt kornayla dörtlü devreye giriyor. Uyku moduna girdikten sonra yirmi saniye geçtikten sonra aracımız kendini korumaya alıyor ve e, bundan sonra gelebilecek kapının açılmasında direkt korna dörtlü devreye girmiş oluyor. Aracımızda da bu da mühendisin eksik bıraktığı orijinal özelliklerden bir tanesi. Aç abi aracı. Kilit açmaya bastığımda aracın orijinal alarmını benim geldiğimi bilip durduruyor kornayla dörtlü. Bir diğer özelliğimiz aracımızda Bir diğer özelliğimiz aracımızın eve takip ışığı follow me arkadaşlar. Söndür aracı abi. Kapıyı açtım, indim ve çıktım. Arkadaşlar kapımızı kilitliyorum ve eve gidene kadar arkadaşlar beni aydınlat özelliğimizi aracımıza kazandırdık. Biz otuz saniye bu şekilde e, yandıktan sonra sönme özelliğimiz olmuş oldu. Bu kom e, bu coming home, bu follow me coming home arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz, özelliğimiz leaving home'dur. Karşılama yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi araç bizi karşılamak için ışıkları yakıyor. Bunu da aracımıza kazandırdık. Bir diğer özelliğimiz aracımızın gaz tepkimesinin artırılma özelliği var. Bu Audi stili olan araçlarımızda açık, mühendis açıyor ama Volkswagen ve diğer Skoda Seat'larda e, bu tarz e, özelliği kapalı tutuyor ve beyinde olan özelliği bunu devreye almış oluyoruz. Yokuşta çekiş artması için aracın biraz zorlandığında e, ekstra olan bir güç devreye girmesi var özelliği. Bir diğer özelliğimiz de arkadaşlar aracımızda kadran selamlamamız var. Kontak açtığımızda, araca oturduğumuzda ibre sona gider ve geri gelir. Selamlama yapar. Bir diğer özelliğimiz aracımızda çalıştırayım. Ek yakıt bilgimiz var. Aracımızda eklediğimiz Comfortline Passat'ta arkadaşlar kırk beş litre alırsanız e, deponuz fullenir anlamında bu şekilde gördüğünüz bir e, özelliğimizi de aracımıza kazandırdık. Bir diğer özelliğimiz Off-road menümüz var aracımıza kazandırdığımız. Direksiyonu çevirdiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada off-road menümüzü de kazandırdık aracımıza. Güzel bir özelliklerden bir tanesi. Yağ durumun yağ sıcaklığı var arkadaşlar. Burada motor sıcaklığı var. Ee, burada aracımızda ekstra özellikler, pusula gibi böyle özellikler var off-road menümüzde arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz burada e, eğitim sürüş modumuz var. Burada dijital hızınızı görebilirsiniz. Sinyal verdiğinizde arkadaşlar burada da sinyaliniz gelir. Yani ekstra buradaki kadran gibi burada da bir kadranınız olmuş oluyor. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi güzel bir özelliğimiz de bununla birlikte kazandırmış olduk. Offroad menüsüyle aracımızda olmuş oldu. Direksiyon çevirme açısına göre değerler bu şekilde gördüğünüz gibi oluyor. Aracımızda bu şekilde arkadaşlar e, yaptığımız güzel özellikler oldu. Berdan kardeşimiz gibi bu şekilde aracı olup yapmayı düşünen arkadaşlara yardımcı oluruz. Nasıl abi, beğendin mi?
Abi çok beğendim. Elinize elinize sağlık.
En çok beğendiğin özellik ne oldu?
Güzel yani. Abi çok iyi. Yakıt göstergesi geldi. Offroad geldi.
Hı hı.
Giderken neydi o? <clears throat>
E, Follow me ve takip ışığı.
Aynen follow me. Güzel yani araba.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, tavsiye eder misin?
Teşekkür ederim abi. Ederim abi, çok güzel.
Berdan kardeşimiz gibi bu şekilde mutlu olmak isteyen arkadaşları yanımıza bekleriz arkadaşlar. Aracımıza bu şekilde özelliklerinizi, kilitli olan özelliklerinizi aracınıza kazandırabilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.